Sizce yapay zeka mesleklerimizi elimizden alır mı?
Bence alabilir diye düşünüyorum. Ya şöyle ki ben özel sektörde senelerce çalışmış bir insan olarak yani insan gücü çok önemli ama yapay zeka olduğu zaman yani ileride biz görür müyüz bilmiyorum ama 15-20 sene sonra belki robotlar garsonluk yapacak, kasalar duracak, kasa olayı bitecek. Ben öyle düşünüyorum.
Şu an peki aldığı meslekler var mı?
Yani şu an düşünmüyorum çok olduğunu. Belki biz farkında değiliz, belki çok teknolojinin içinde değiliz belki ama daha çok bizden daha gençler belki bunun daha farkındadırlar. Hani ben orta yaşlı olarak çok aldığını düşünmüyorum.
Gayet de gençsiniz, hiç orta yaşlı demeyin. Şimdi mesela duyuyoruz ya, haberlerde de izlemişsinizdir belki. Yapay robotlar ameliyat yapıyor.
Evet, onu duydum. Uzaktan kumandayla ameliyatlara giriyor. Aslında bu iyi bir şey. Belki doktor an başka bir şekilde müdahale edemeyip yani robot o devreye giriyorsa insan sağlığını kurtaracaksa güzel bir şey. Ama işte bir anda endişeleniyorum. Sonuçta robot hani insan değil. Nasıl düşünecek? Ani bir refleks nasıl yapacak? Onu düşünmüyor da değilim.
Bir diğer konu sürücüsüz arabalar.
Evet. Ben uçan arabaları tercih ederim. <laughs> Böyle yani ileride belki 10-20 sene sonra belki arabalar uzay mekiği hatırlarsınız jetgiller vardı. Evet, direkt hep ondan örnek veririz. Yani sürücüsüz ya bence güzel bir şey ama ürkütüyor da bir yandan. Yani teknoloji açık olmak lazım ama çok çok ilerisinde şey gibi insan duygusu değil de böyle robotlaşıyor insanlar. Ben ondan endişe ediyorum. Yani insan duyguları çok önemli bence. Şu an konuşmak bile çok önemli. Yarın bir gün belki siz röportaj bile yapmayacaksınız. Çünkü insan bulamayacaksınız konuşacak.
O konuya da bir açıklık getirmek isterim. Geçtiğimiz haftalarda sosyal medyada da çok görmüşsünüzdür. Yapay zeka ile röportaj yapıyorlardı.
Yapay zekayla. Mantıklı cevaplar veriyor mu benim gibi?
Birebir aynınızı yapıyor.
Allah Allah. Ya aslında şöyle bir şey. Yapay zeka da aslında atıyorum bir şey soruyoruz cevap veriyor. Aslında onda insan yüklemiyor mu? Ya baktığınız zaman ben öyle biliyorum. Yine insanın bilgisiyle. Aslında insan kendini robotlaştırıyor gibi geliyor bana. Teknolojiye karşı değilim ama aslında insan kendini robotlaştırmaya yöneltiyor gibi geliyor bana.
Bu konuda gerçekten çok haklısınız. Belki bundan bir 100 yıl sonra insanın yaptığı bireysel işler çok daha kıymetli olacak belki.
Tabii ki. Ya emek diye bir şey var. Emek olmayacak. Yani biz emekçi insanlar olarak yani emek diye bir şey kalmayacak. Ya iş sektörleri azalacak. İnsanlar daha çok bence işsiz kalacak. Yani biraz ürkütücü geliyor açıkçası bana yapay zeka.
Peki yapay zeka kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kullanmıyorum. Yok, hiç hiç kullanmıyorum.
Hani şu an hani bütün dünya yıkılıyor. Hiç merak etmediniz mi?
Merak da etmiyorum. Ya diyorum yani teknolojiyi olduğu kadar telefonumuz var. WhatsApp'tır, Instagram'dır arada. Kullanılması gerektiği kadar kullanıyorum ama yok işte yapay zekadır, şunu sorayım, bunu sorayım hiç ya zaten Google'dan bilmem neyden öğreneceğimizi öğreniyoruz hani.
Şöyle mesela sorabilirim. Öncesinde haritalar vardı. Navigasyon yoktu. Ve navigasyona ulaşan, navigasyon çıktıktan sonra da ulaşan insan sayısı çok azdı. Şimdi elimizdeki akıllı telefonlarda navigasyon bizim için çok alelade bir şey değil mi?
Evet, navigasyon güzel bir şey yani konu bulma açısından, yanlış yönlendirmeme açısından güzel bir şey.
Şimdi bunu yapay zekaya bağlayayım. Şu an hiç kullanmıyorsunuz. Ama belki bir 10 yıl sonra çok alelade bir şey. Mecbur hani sıradan bir şey olmayacak mı sizin için?
Ya şöyle bir şey, tabii ki dediğiniz doğru. Belki şu an yani ihtiyaç duymuyorum. İleride belki onsuz bir şey yapılamayacak. Mecburiyet işte o mecburiyet insana şey geliyor. Böyle emrivaki baskı gibi geliyor.
Tercih olsun diyorsun.
Evet, tercih olsun.
Özgür seçim hakkım olsun diyorsun.
Ama yani yeni nesil gençler gerçekten bunu iyi kullanıyorlar. İyi yönde kullanırlarsa çünkü görüyoruz. Yani artık şey oluyor. Bir insanı yanınıza koyuyorlar atıyorum yanındaymışız gibi. İnsan ona inanası geliyor. Hani ne gerçek ne doğru ne yanlış onu algılayamıyoruz. O çok kötü bir şey. Sesi ekleyebiliyorlar, görüntü ekleyebiliyorlar. O ürkütücü biraz. Ya kötü niyetli insanlar olmazsa güzel bir şey yapay zeka bence.
Neye hizmet ettiği önemli diyorsunuz.
Niyetli olanlara güzel bir şey. Kötü niyetli olanlara, sahtekarlara biraz kötü yönde kullanabiliyorlar.
Sizce yapay zeka mesleklerimizi elimizden alır mı?
Bence alır. Ama hangi meslekleri? Mesela ben mali müşavirim. Mali müşavirliği alabilir mi? Alamayabilir ama hangi meslekleri alabilir? Mesela fotoğrafçılığı alabilir. Mesela ben bir fotoğraf alıyorum. Kendi fotoğrafımı, çektiğim bir fotoğrafı. Diyorum ki buna bir smoking giydir. Giydiriyor. Buna diyorum kravat tak, takıyor. Buna diyorum şu ceketi koy, koyuyor. İstediğim her şeyi yapıyor yani. Alabilir.
Aynen, saç renginizi bile değiştiriyor.
Aynen. Mesela hani şey alabilirim bilmiyorum ama benim diyorum midem ağrıyor. Şöyle bir ağrım var diyor. Bana her şeyi tarif ediyor. Hangi ilaç kullanmalıyım diyor. Hepsini söylüyor. Tabii ne kadar güvenilir bilmiyorum ama söylüyor yani. Mesela doktorluğu alamaz ama hukukla ilgili bir konuda her şeyi söylüyor bana. Bir davam var diyorum. Şöyle bir şey diyorum. Nasıl dilekçe yazmam gerekiyor? Her şeyi yazıyor, hazırlıyor. Ya da bir ihaleye gireceğiz. Mesela hangi bölgede gireceğim? Trabzon'da. Diyorum ki Trabzon şurada ihaleye gireceğim diyorum. Bana tüm kalemlerin maliyetlerini çıkartıyor. Nereden ne almam gerektiğini en uygun fiyata.
Siz yapay zekayı bayağı aktif kullanıyorsunuz.
Ya kullanmıyorum da hani hayatımızda var ama daha da artacak.
Kullanmadığınız haliniz mi?
Kullanmadığım halim bu. Eşim daha çok kullanıyor mesela ama yani böyle yani. Tahmin edemiyorum neler olacağını. Derya deniz.
Kesinlikle çok haklısınız. Şimdi mesela sürücüsüz otomobiller var. Ameliyat eden robotlar var.
Evet. Evet öyle. Otomobili kendisi şey yapıyor. Sıfırdan yapıyor. Her bütün parçaları imal ediyor, montaj ediyor, bırakıyor. Her şeyi.
Farz edelim ki 50-100 yıl sonra birçok mesleği elimizden aldı. Ne yapacağız?
İşte onu düşünemiyorum ya. Onu ben de düşünemiyorum. Ne yapabiliriz? Ona göre de bir şey geliştireceğiz herhalde yani. İnsanları öldürecek değil yani. İnsanlar yok olmayacak. İnsanlar da var olacak. İnsan odaklı bir şey. İnsan yapıyor zaten bunu. Tahmin edemiyorum. Orasını ben de düşünemiyorum yani.
Acaba bu kadar teknoloji ilerlediği zaman, robotlar da her şeye el attığı zaman el emeği olan şeyler, meslekler falan daha mı yoğunlaşacak acaba? Daha mı değerlenecek?
El emeği de yapıyor. Her şeyi yapıyor. Yapıyor, her şeyi yapıyor. Çanak, çömlek her şeyi yapıyor. El emeği ne kastınız el emeğinden mesela? Hamur da açıyor. <laughs> Baklava da yapıyor yani el emeği. Yapıyor yani.
Ya mantık olarak hiçbir meslek kalmayacak elimizde.
Rahat olacağız herhalde. Yani rahat
Evet, bir de bu açıdan mı bakmak lazım?
yaşayacağız artık herhalde yani. Free bir şekilde takılacağız herhalde yani.
Bu sefer nasıl çalışacağız diyorum ama.
Onu yani şu an bilmiyorum ne olabilir, nereye kadar evrilebilir, nasıl öyle olacak yani.
Çalışmak diye bir şey mi kalmayacak acaba?
Her iş onlar yapacak, insanlar da rahat rahat konfor sürecek.
Yiyeceğiz, içeceğiz, gezeceğiz.
Kazanç nereden gelecek yani, değil mi? Ya da devletler mi şey yapacak acaba? Vatandaşına belli bir ücret verecek. Bilmiyorum yani ben. Sizce fikriniz ne sizin?
Buyursun, mikrofon bende.
Ama sizin de bir fikriniz vardır herhalde.
Ben sizin fikrinizi soruyorum.
Ya ben tahmin edemiyorum sonrasını.
Ama bakış açınız çok güzel.
Ama tahmin edemiyorum. Öyle de tahmin edemiyorum ben, çok zor. Düşünüyorum ne olacak diye. Her şeye el attılar, her şeye.
Bu kadar kolay bir hayatta ne kadar keyifli olur ki? Düşünsenize.
Hiç
Her şey elinizin altında.
keyifsiz olur. Keyifsiz olur. Emeksiz, keyifsiz bir hayat olur yani. Ya da işte gezersin, hayat tadını yaşarsın. Ben şuraya gideyim, ben oraya gideyim, oraya görmek istiyorum, buraya görmek. Ya da öyle olacak yani.
Işınlanma da zaten yakında gelir bu teknolojiyle, değil mi?
O da geliyor yakında. Yani. Aynen öyle, her şey elimizin altında. Aynen öyle yani. Şöyle o yönden bakınca da güzel. Güzel bir şey yani. Ama oraya evrilir mi? Nasıl bir engeller çıkar? Devletler ne kadar neye izin verebilir onu bakacağız, göreceğiz.
Peki negatif yanlı, şimdi hep pozitif yanlarından baktık bir nevi. Negatif yanların neler peki sizce?
Ya kötü niyetli insanlar nasıl yapabilirler? Nereye evrilebilir? Mesela örnek veriyorum. Kötü niyetli birinin eline geçti. İşte mesela ameliyat yapacak ya. Acaba hani oradan verileri kopyalayıp örnekleri alıp başkalarına aktarabilir mi? Yani her şey olabilir yani. Sizin DNA'nızı benim DNA'mı alıp iş lazım olan birini aktarabilir mi? Genlerimizi şey yapabilir mi? Her şey olabilir yani.
Hepsi olasılık dahilinde değil mi?
Kanlarımızı alıp şey yapabilir mi içinden? Biliyorsun bir sürü maddesi var kanın içinde. Onları alıp parası olan zengin birine aktarabilir mi? Ya da şey yapabilir mi? Her şey olabilir yani.
Korkutucu değil mi?
Evet. Bayağı bir korkutucu aynen.
Bu açıdan şimdi bakıyoruz, her şey çok pratik, çok rahat geliyor ama bu açıdan baktığımızda da bir karanlık var.
Olunca, kötü niyet olunca her şeyde kötü niyet olduğu zaman çok kötü sonuçlar doğurabilir yani.
Ama ne yazık ki
Niyet kötü olan insanlar da maalesef kötü niyetli insanlarımız da var.
Yani çok da zengin nüfusu olan insanların kötü niyetli çok zengin nüfusu olan insanların geçerse de çok daha felaket şey olabilir. Ya da kötü niyetli ülkelerin diyelim, yöneticilerin varlar maalesef. Keşke olmasa ama onun da sonucunu doğuramıyorum yani.